Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. El Sanatları Atölyemizde sizler için bugün cam tepsimizi dönüştürdük. Cam tepsi dönüşümünü yaptıktan sonra da epoksi ile vernikleme işlemini yaptık. Şimdi bunları tek tek size videoda anlatacağız. Öncelikle cam tepsimizi Napolyon mavisine boyuyoruz. Yine daha önceki videolarımızda söylediğim gibi kaygan yüzeylerde vuruş tekniği ile boyama yapıyoruz. Bu arada kursiyerimiz çalışmasına devam ederken ben de size kursumuzu ve yaşadığımız yeri biraz anlatmak istiyorum. Biz küçük bir ilçedeyiz. İzmir'in Kınık ilçesindeyiz. Kırsal bir bölgedeyiz. İlçemiz çok şirin. İnsanlarımız çok güzel. yirmi sekiz bin nüfuslu bir ilçedeyiz. Büyük bir alanda kurs veriyorum ben. Bu alan düğün için, nişan için, kına gecesi için de kullanılıyor. Toplantılar için de kullanılıyor. Ayrıca biz de kurslar veriyoruz. Burada belediyemizin ve halk eğitimin bize çok fazla desteği oluyor her konuda. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Öğrencilerim var. on iki tane yetişkin öğrencim var. Çoğu anne, ev hanımları. Onlarla çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Birbirimize çok şey kattık, çok şey katıyoruz. Ve onları tanıdığım için çok mutluyum. İyi ki hayatımdalar. Onları çok sevdiğimi buradan söylemek istiyorum. İyi ki varlar. Şanslı bir öğretmen olduğumu düşünüyorum. Meslekte beşinci yılım. El sanatlarını çok seviyorum. Ve herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten rehabilite olacağınız, kendinizi iyi hissedeceğiniz, çalışma alanları çok fazla, çok zengin olan bir alan. Herkesi böyle çalışmalar yapmaya davet ediyorum. Evinizde birçok ürünü değiştirebilir, dönüştürebilirsiniz. Önemli olan çok az malzemeyle çok şey yapabilmek. Her zaman böyle işleri daha çok destekliyorum. Kanalımızı desteklediğiniz için de teşekkür ediyorum. Kanalımız da arkadaşlar şu anda daha saatini dolduramadı. Bu kanaldan elde edilecek gelir S M A hastalı çocuklara, E, ve sokak hayvanlarına aktarılacaktır. E, ben bu hedefle yola çıktım, e, ve bu yüzden çok emek sarf ediyoruz. Benimle birlikte herkes emek sarf ediyor. E, bana e, video yapmamda yardım eden arkadaşım Serhat'a bu anlamda çok teşekkür ederim. Abonelerimize çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza çok teşekkür ederim. Gerçekten bu iyilik hareketinde herkes bulunuyor. E, herkesin katkısı oluyor. O yüzden hep birlikte güzel bir şey imza atıyoruz diye düşünüyorum. E, çaba sarf edip güzel şeyler elde edeceğiz. Çorbada bizim de biraz tuzumuz olsun diyoruz. E, ve videomuza devam edelim isterseniz. Biz bu cam tepsimize pirinç dekupaj yapmayı uygun gördük. Gayet şık olacağını düşünüyoruz. E, o yüzden önce kendinden yapışkanlı olan pirinç dekupajlarımızı kesiyoruz. Bir tane büyük pirinç dekupajı alıyoruz. Kendinden yapışkanlı olduğu için işimiz daha kolay. E, ve bunu e, desenlerini ayırıyoruz. Tam şekilde kesmek istemedik çünkü desenle tepsinin ölçüleri birbirine uymuyor. Bu yüzden parçalayarak e, karo şeklinde döşemeyi uygun gördük. İsterseniz siz bir bütün dekupajı tamamen kullanabilirsiniz. Biz e, Napolyon mavisi arada göründüğünde biraz daha şık olabileceğini düşündük. E, sizin isteğinize bağlı. Ve, e, ve şimdi yapışkanlarını açıp e, ölçülü bir şekilde yapıştıracağız. Pirinç dekupajlarımızı kestiğimizde kenarlıklarını sıfır gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Sizin isteğinize bağlı, nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bunun üzerine rölyef pasta da atıp stencil'la çalışma da yapabilirsiniz. Ahşapta kullandığımız tüm teknikleri e, cam tepsi üzerinde de e, kullanabilirsiniz. Buradaki tek fark şudur: uzun ömürlü olması için biz epoxy denemesi yapmak istiyoruz. Çünkü vernikli de olsa herhangi bir darbede kalkma şansı biraz var. E, bu da uzun ömürlü olmasını engelliyor. O yüzden epoxy ile bunu ömrünü uzatıyoruz ve daha şık bir görünüm kazandıracağız. Dekupajlarımızı yapıştırdıktan sonra şimdi epoxy işlemine geçiyoruz. Epoxy zaten hazır bir şekilde paketten çıktığı için herhangi bir ölçü yapmamıza gerek yok.
Epoksi reçinemizi ve sertleştiricimizi bir kap içerisinde e, sıkarak karıştıracağız. Şimdi isterseniz size biraz epoksiyi anlatayım. Epoksi Türkiye'de yeni bir malzeme. Epoksi termosetler grubundan yapıştırıcı bir kimyasal reçinedir. Suya, aside ve alkaliye direnci çok iyidir. Zamanla direnç özelliğini yitirmez. Teknelerde, dekorasyonlarda, takı yapımında, ahşap ürünlerde, biblolarda, ahşap ev dekorasyonlarında, ayrıca mutfak tezgahlarında ve döşemelerinde ve daha birçok alanda kullanılabilir. Epoksi reçineyi akrilik boyaları karışıp da kullanabilirsiniz de. Değişik e, formlar elde edebilirsiniz de. E, çok değerli bir malzeme. E, bulunduğu işe kalite getirir, bulunduğu işe, e, yapıldığı ürüne güzellik katar. Gerçekten işimiz bittikten sonra siz de göreceksiniz. E, birçok alanda kullanılabilir. Benim için çok değerli bir malzeme. E, keşke epoksimiz çok bol olsa ve hepsini kullansak. Epoksi biraz pahalı ama bazı şeylerin de biraz bedeli oluyor. O yüzden katlanmak zorunda kalıyoruz. Ama sonuçlar çok iyi. Epoksiler set halinde satılabiliyor. Bu anlamda ölçüde sorun yaşamayabilirsiniz. E, direkt alıp kutudan çıkarıldığı gibi karıştırırsanız e, hiç problem olmaz. Fakat oda sıcaklığı çok önemli. Biz epoksimizi sıcak su içine koyduk. Sıcak su içinde e, biraz daha yumuşadı ve fön makinesine çok gerek kalmayacak bunu yaparsak. Eğer ortam soğuk olursa epoksinin dağılması çok zor oluyor. Bu şekilde de fön makinesi kullanıyorsunuz. Fön makinesi kullandığınızda da sıçramalar çok fazla olabiliyor. Erittiğimiz epoksilerin birbirine karışması da çok iyi olacağından e, oda sıcaklığı çok önemli ve bu anlamda sıcak suyun içine koyarsanız e, daha hızlı sonuçlar alırsınız. Epoksiniz daha kaygan gider ve işinizde daha rahat çalışırsınız. E, mutlaka maske kullanmalısınız, eldiven kullanmalısınız. Elinize bulaştığında e, alkolle silinebiliyor, çıkabiliyor. Ama kimyasal olduğu için önlem almamız gerekiyor. E, siz de bu anlamda mutlaka eldiveninizi takmanızı öneriyorum size. Maskenizi de takın. Sonuçta ne de olsa kimyasal bir reçine. Eğer cam tepsi üzerinde daha kalın bir epoksi tabakası istiyorsanız eğer cam tepsinizin etrafını silikonla doldurabilirsiniz. Biz de böyle yapmayı düşündük ama biz ince bir baz olsun istedik üzerinde. Tepsinin yüksekte kalması için ayaklarına bardak koyduk. Bu arada e, akmalarını sürekli kontrol ederek devam ettik.
İnce bir baz olduğundan hava kabarcıkları olmadı ama yine hava kabarcıklarını biz çakmak yardımıyla patlattık. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hiçbir zararı olmuyor. Epoksi işlemimiz bittikten sonra kenar demirlerini normal vernikle gidiyoruz biz. Çünkü oralara epoksi bulaştırmadık. Akma şansı çok yüksek olacaktı ve bunu sürekli temizlediğimizde de el izleri olacaktı. O yüzden orayı normal vernikle yaptık. Epoksi cam tepsimizi kırk sekiz saat yani iki gün olmak suretiyle kurumaya bıraktık. Ne kadar e, uzun süre kalırsa o kadar iyi olur. Biz kırk sekiz saat uygun gördük. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de evdeki cam tepsilerinizi bu şekilde dönüştürebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olup beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz. İyi günlerde kullanın.